Bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Ben soracaksınız, ben de iyiyim. Bugün dostlar sizlerle beraber doedicurus temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. 135 seviye. Hatta şöyle daha iyi olur. Aynen 135 seviye bir erkek. Öncelikle şuradan Dino'mu pasife alayım. Doedaların evcilleşmesi çok basit dostlar. Bir tane vurup kaçsanız zaten size doğru geliyor. Gördüğünüz gibi. Rahatça kaçabilirsiniz. Bir tane daha. Bakalım ne zaman bayılacak. Vücudundaki zırh gibi görünen yere vurmamaya çalışın. Mümkünse kafası ya da ayaklarına vurun. Öyle daha hızlı bayılıyorlar. Tamam, kaçmaya başladı. Kuyruğundan da herhalde şey alıyordur. Şuraya vuruyorum bir tane de, tam bayıldı. 135 seviye bir erkek. Gayet güzel. Önceden hasar almıştı, o yüzden canı biraz düşük. Ben buraya geldiğimde başka canlarla savaşıyordu. Bakalım şunu ye. Birazdan yüzde kaç aldığına bakacağım. Etraftan biraz daha bir şeyler toplayalım. Herhangi istediğini yer. Terör kuşları saldırıyordu hem şurada geldiğimde. Önceki bölümlerde onu bulmuştum. Temlemem önemli olacağını düşündüm. Çünkü artık yeniden ileride mutasyon videolarını fazlalaştırırsak base'teki o yaptığım surlar bana yetmeyeceğini biliyorum. O yüzden şimdiden en azından bir tane doya da olursa taş konusunda birazcık daha belim rahatlar dedim. Şunu da al bakalım. Güzel, etrafta bir şey yok gibi duruyor. Ama yine de bir Griffin'e bakmak mantıklı olur. Griffin'in normal rengi bu değil dostlar. Şu an bir tane yumurta veriyorlar ve onu canınıza yedirdiğinizde canınız renkli oluyor. Bizim Griffin şu an bu renkte ama normal doğal rengi bu değil. Bu yakın zamanda gidecek. 22 saat sonra gidecek diyor ama bu oyundaki 22 saat. Yani bu muhtemelen bir 5-6 daha bölüm daha böyle kalır bizim elimizde. Sonradan eski rengine geri döner. Şu an Tayland'da öyle. Mutasyon olmayan ve yahut mutasyonu yapamadığım canları böyle renkleştirme vardı sürede güzel olur. En azından belli bir süreliğine. O yumurtaları nasıl alacağız diye sorarsanız çiftleştirdiğimde hem çiftleşmiş yumurta hem de garipten daha yumurta veriyor. Öyle tavşan yumurtası gibi. O işe yarıyor aslında. Yani üzerinde boyalar yazıyor. Herhalde hangi boya nereye geçiyor tam olarak onu işte bilemeyeceğim. Etraf buralarda pek bir canlı yok yani etraf temiz gibi duruyor. Özellikle buralarda bir yerlerde derken dayadım bulduk. Bunları bir önceki bölümde hatırlıyordum galiba. İçinde güzel renkleri olanlar vardı. Evet, mesela bu. Rengi gayet güzel. Seviyesi 135 mi yok? 85. Güzel renkler var. Gördüğünüz gibi bayağı yine garip. Ama yine aradığım şeyler yok. Şu an çöl biyomunda aradığım tek canlı Megatherium dostlar. Onu da bulamazsam başka bir tane canlı temizlerim. Ya çöl biyomu için aradığım artık, bu arada iskelet kafası iyiymiş. Ya aradığım başka bir tane canlı kalmadı. Şu an tek aradığım canlı Megatherium burada. Çöl biyomunda bayağı birkaç bölümdür full zaten çöl biyomundayım. Başka bir ankilo ya da şurada da bazı dayılar varmış. Dediğim gibi ya ankilo tutacağım ya da bir tane Megatherium derken burada da renkli bir tane dikenli ejder. Bunu görmüştük bir önceki bölümlerden. Şimdi şurada bir tane var. Mavi. Gayet güzel bir rengi var. Seviyen 25. Düşük. Şimdi bakalım etrafta birazcık doyadaların levellerine bakalım. Şurada da iki tane vardı.
Burada güzel renkli bir ulu kurt var. Tamam. Doğa adalara uzak, bu güzel oldu. Bunun rengi güzel. Kaç seviyesin? 25. Bu 55. Tamam, bizimki aralarında yine en iyisi oldu. Şurada bir tane Microraptor bana saldırıyor. Onu da alayım derken aldı beni. Ölmeyeyim. Canım çok gitti. Canım şu an pasifte. Onu hemen tarafsız aldım. Biliyordum bana bir şeylerin saldıracağını. Bir dakika. Griffin'e buradan atlasam binebilir miyim? Binemezsem biterim de. De şu anda bakalım etrafta bir şey var mı? Yok. Griffin bana doğru gelirse bineriz. Canım olsa atlayıp binmeyi deneyeceğim. Valla başka seçenek kalmadı, tam bindim. Şu Microraptor kaçan var ya, onun yüzünden şey yaptım. Microraptor geldiğini fark ettim ama geç kaldım. Bu arada o ulu kurt orada savaşa girdi. Kafatasını kafanı biraz indirirsen göreceğim de. Güzel mi? Yok ya, normal. Ölmeye yaklaştığımı bilmiyorum. Seviyesini tam olarak savaştığı için göremiyorum. Şu Microraptor'dan birazcık uzaklaşmak istiyorum. Bir daha gelirse sıkıntıya sokmasın beni. Şurada da bir şeyler var. Yine. Ulu kurt mu Daeodon mu diye bakalım. Daeodon'muş, tamam. Az çok anlamıştım zaten. Bak gene şuradan Microraptor geliyor. Ben bir silip buradan gidersem güzel olur. Neyse koşarak da olur. Bizim ki nerede derken bizim de buradaymış. Benimkinin yani şu an Daeodon'un da rengi çok güzel. 19 mu alıyorsun? Ya Daeodon değil, Doeda. Güzel. 19 alıyorsa iyi. Ya da 8 mi alıyor? Öyle bir şeyler alıyor olması lazım. İkinciye yediyse durum değişiyor. Güzel, etraf temiz dediğim gibi. Şu tarafta birkaç tane canlı var. Onlar çok sıkıntıya sokmaz. Şuradan aşağı bir bakacağım. Burası aslında güzel. Ama sadece kanyon gibi olduğu için. Şuralar bazen düzelse de. Şurada da bir şey mi gördüm ben? Kanguru. Burada takılıp kalmış. Bug'da ve rengi de çok güzel. Zamanında bunu görseydim benim şu anki kanguru yerine bunu alabilirdim. Bu arada 90 seviye misin? Seviyen de iyi aslında. Ben de diyorum bizim Griffin niye gidip kafasını şey yapıyor. Böcekler vuruyormuş. Şu tarafta gayet güzel. Bu burada zaten dediğim gibi takılı kalmış. Bayıltması kolay olur. Bu renkli mi? Renkli renkli. Renkliymiş. 20 seviye ama. İhtiyacım yok. Bu da galiba renkli. Buralar aslında güzel mesela. Şu alt taraflar falan. Ama çöl biyomuna ben hayatta kurulmazdım Ragnarok haritasında. Zaten böyle yerler genelde hep tehlikeli oluyor. Etrafları yani. Ya burada gelişemezsiniz rahat bir şekilde. Çöl biyomu o yüzden ben hayatta kurulmazdım dediğim gibi. Çünkü gerçekten gelişimin en zor olduğu yerlerden bir tanesi. Ya doğru düzgün odun desen o dahil yok. Saman da o yüzden olmaz. Bence gereksiz. Belki de bir tane dikenli ejderin gelip evimi yıkmasını istemezdim. Kaç seviyesin?
Şu dürbün bug'ını da bir türlü düzeltmediler. Çok sinir bozucu. Şurada bir tane daha doya da var. Şunu da leveline bakalım. Rengi yok. O yüzden leveli çok umurumda olmaz. Yine de bakalım 85. Şu an 55 mi? 55. 55 hayır. Tabii ki çok düşük benim için. Şuralarda gayet güzel. Mesela burası yani buraya kurulmak isteseydim illa buraya kurulabilirdim. Gayet güzelmiş. Şurada da bir garip yer daha var. Yani altta ama titan boğalar falan var. O arada size sıkıntı çıkartabilir bunlar. Şurada yine canlılar var, birbirlerini kovalayanlar. Şuradan çıkabilecek misin? Güzel. Üstten de şöyle görünüyor buralar. Gayet güzeller ama birazcık karmaşıklar. Bu arada şurada bir tane daha doya da var. Leveline bakabilirsek. Kaç seviyesi? 105 mi? Yok, 95. Fena değil. Bunun rengi de var ama bizimki de o kadar kötü değil. Ya sadece yeniden bakıyorum bunlar da meraktan. Bizimki de zaten şurada. Her tarafta da kemikler var. Bu aslında oyun harbiden güzel bir hava katıyor. Bunu bence diğer biyomlarda bazen bu tarz şeyler yapmaları hoş olur. Bak şurada yine bir tane Microraptor var. Şunlardan cidden çok sinir bozucu olmaya başlıyorlar. Başka yoktur umarım. Özellikle havadayken öldürdüğünde demek ki gibi. Ya Microraptor hasar vermese bile Griffin'den düştüğüm zaman çok fazla hasar alıyorum. Dur. Ve şu anlık dur. Pasifte kalsın. Çünkü Griffin'e güvenmiyorum. Bazen canlara saldırabiliyor bayılttığınız. %39'da. Gayet güzel. Bakalım etraf temiz. Mesela bunların üstünden yani bunlar barikat göre giriyor. Yani içinden geçemiyoruz galiba, aynen. Doğru ve güzel olan da bu. Neyse aradan geçemiyoruz aynen. Bu hoş. Bu güzel. Belli bir süre zaten çöl biyomunda durduğunuzda kafanıza güneş tarzı bir şey geçiyor. O da sağ üstte görünüyor. Biraz ilerleyen süreçlerde de birazcık ekran bulanıyor o kadar. Daha fazla zaten çöl biyomunda kalmadım. Bunlardan da veriyor. Çiçeklerden de veriyorsa iyiymiş ha. Şöyle. Bunlardan da veriyormuş. Griffin öteden çok güzel duruyor bu arada. Şöyle. Çok güzel bir rengi oldu. Griffin mutasyonu yapmak isterdim ama Griffin'lerin yumurtasını alamıyorum dostlar. Çiftleşmeyi aç butonu yok. Ne zaman eklerler, eklerler mi bilmiyorum. Çok uzun süre oldu ve hala da eklenmedi. Şöyle göstereyim. Davranış dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi. Hatta davranış yerine şuradan seçenekler dersek dahil yine aynı şekilde gördüğünüz gibi. Buralarda bir yerlerde yok. Bu tabii kötü oluyor biraz. Normalde davranış çiftleşmeye aç olur. Davranıştan dolaşmaya aç var. Hemen altında da çiftleşmeye aç olur ama burada yok. Bakalım sadece baygın olmayan hedefleri aç. Hayır. Yok. Yani. Dedim acaba cinsiyetlerini ayarlama var. Mesela birini erkek birini dişi mi yapsak falan. Yan yana koyup dolaşmalarını açsak da çiftleşmiyorlar dostlar. Denedim. Daha önceki serilerimden. Umarım şey vurmasın. İn. Heh.
Bakalım evcilleşme verimi yüzde kaçta? Şuradan da en çok beğendiğim özelliklerden biri de bu. Buradan baygın olan canlınızı görebilirsiniz. Bu arada Griffin hasar vermiş. Aynen. İnmeye çalışırken basılı tutuyordum da. O sırada hasara geçip bir iki hasar vermiş de buradan Griffin'den hasar nasıl yedi acaba? Griffin o kadar alana hedef ediyor mu ya? Çünkü bayağı fark var da. Ya da ben burada değilken bir tane canlım burada, bilemiyorum. Ama evcilleşme verimi çok düşmüş. Bu biraz kötü oldu. Rengi yani abartılı renktir. Muhtemelen doğada bulunan bir tane renktir. Ama gayet güzel. Zaten leveli yüksek. Yani biraz düşse çok bir şey olmaz. Yüksek levelisi olur. Ama illa çok yüksek levelisine gerek yok. 50 levelde tutabilirsiniz. Eski Ark'ta bunun bug'ı vardı. Doğada tuttuğunuz zaman tarihi değiştirip, yani telefonun tarihini değiştirip ikide bir görevi alıyordunuz ve size haber veriyordu. Şu anda K hileleri daha çıkmadı. Sadece God konsol aldığınızda vardı. O da şu an çalışmıyor. Bunda da baya bir deri var. Bunları aslında demirci atmak istiyorum ama gerçekten demircideki yer çok az kalıyor. Yani yetmiyor. Bu biraz kötü oluyor tabi. O Daedalon bayağı yaklaşmış. Şunu alabiliriz aslında. Bunda rengi çok güzeldi işte. Arada bir kaçıyorum ama hasar almıyorum. Hem de arada vuruyorum. Tamamdır. Ekranın sağ tarafına dostlar iki kere tıklayıp bir de basılı tutarsanız otomatik vuruşa geçiyor. Şöyle iki kere tıklayıp basılı tutuyorsunuz. Otomatik vurmaya başlıyor. Bunda şuraya bastığınızda gördüğünüz gibi buraya bas çek yapmanız gerekiyor. Otomatiğe almıyor. Bu normal insanda olsa da bu canlarda yok. Bu biraz saçma oluyordu. Güzel. Bu da geldiği zaman kozayı umarım yanıma almışımdır. Almışım. Güzel. Bir tane kozam var alda. Sonraki kozayı almama daha var. 16 tane falan anahtar olmuş olması lazım. Onları da bulursak alacağım kozayı. Bakalım. O değil de üste bakınca da bu oyun kararması var. Bunu nasıl çözeceğim hiç bilmiyorum. Mesela şöyle bakınca bir de şöyle bakınca var. Bakın oyun biraz kararıyor. Şöyle yapınca daha da kararıyor. Bu Griffin üzerinde falan daha belli olur. Şöyle bakıyorum. Bir de şöyle bakınca bakın oyunda bir kararma oluyor. Bunu nasıl çözeceğimi hiç bilmiyorum. Şu taraflar aslında. Yotranus'u bulduğum taraflar. Acaba oralarda Megatherium var mıdır? Bu da mı renkli? Morella'nın da renklisini mi bulduk yoksa? Evet. Ve bayağı gayet de güzel. Fazla iyisin. Ama bir tane teminledim. Gerek yok da bu çok güzel duruyor ya üstten falan. Yapacak bir şey yok. Ya bir tane temizledikten sonra bazı yanlarının ikincisini temizlemeye gerek yok. <clears throat> İşime yaramazlar çünkü o kadar <clears throat> iyi bir canlı değil. Sadece çöl biyomu için cidden iyi bir canlı, en azından su verebiliyor. Suyu biriktirip istediğiniz zaman içebiliyorsunuz ki bu çöl biyomunda bu çok önemli ama Ragnarok'ta sadece çöl biyomu olmadığı için pek de ihtiyacım yok. Denemek için evcilleştirmiştim zaten. Ama yine de fena bir canlı değil.
Uç bakalım şöyle biraz daha. Şuradan etrafa bakacağım. Aynen şu dikenli ejderin de rengi çok iyi duruyor da dikenli ejder kime saldırıyor ki? Dikenli ejder doyadalara saldırıyor mudur bilmiyorum. Ben otursam bana saldırır mı acaba? Evet, otomatik saldırıyor. Birazdan doyadalara saldırır muhtemelen derken aynen. Bu arada bizim ulu kurt ölmüş. Çok güzel bir şekilde ölmüş hem de. Oo, Microraptor. Rengi çok güzelmiş ya. Fark etseydim rengini Microraptor'un alabilmeye çalışırdım bunu. Rengi çok çok iyiymiş. Biraz kötü oldu. Yani renginin bu kadar güzel olduğunu bilseydim tutardım. Omuzumda hoş dururdu. Renkli canlıları seviyorum zaten. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bizim Doya da burada. Hızlı inmemeye çalışıyorum. Hızlı indiğimde de etrafa hasar veriyorum. Yani kısacası buna zaten yeterince hasar vermiştik. 67 ala. Muhtemelen Griffin'de ben hasar verdim. Bu arada %72 oldu. 45 seviye daha alırsan 40 yani 180 seviye falan oluyorsun. Bu gayet iyi aslında. Fazla bile. Zaten mantisler var. Mantislerde de taş toplayabiliyorum ama böyle olunca daha iyi oluyor. Şuradan artık dün yemek tüketimini ayarlayacağım çünkü yoksa böyle gerçekten çok uzun sürecek. Dün yemek tüketimi nerede? Dün yemek tüketimi 20. Bir dakikada gelsin hemen. Bakalım. Şimdi hemen hızlı hızlı yiyip gelecek. Bakalım aynen. 82. Bu arada az alıyorsun ya. 3-3 falan alıyor olması lazım. Aynen. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi bu. O yani. Çok az alıyor ya. Neyse gel bakalım hemen. İptal. İsim vermeyeceğiz. 106 seviye mi? Yok. 180 seviye dedim. 180 seviye geldi. 106 seviye benim seviye yazıyor da. Güzel. Hemen yeniden dün yemek tüketimini ayarlıyorum. <clears throat> Çünkü böyleyken sizin canlarınız da hızlı hızlı yemek yiyor dostlar. Yani bu dün yemek tüketimini hep böyle tutamazsınız. Sizin canınız da o kadar çok yemek yer ki bu da sizi sıkıntıya sokabilir. 10 değil 1.0. İdeali normali bu. Bunu ne kadar çok yükseltirseniz canınız o kadar çok yemek yer. Evet, doya iyileştirdik. Neyse dostlar. O zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.